Sözcü gazetesi yazarı Aytunç Erkin bugünkü köşesinde gazeteci yazar Serdar Akinan'ın Hayatımın Haberi isimli kitabından alıntılar yaptı. Erkin, Erdoğan hangi gazetecinin boynunu sıktı başlıklı köşe yazısında şu ifadelere yer verdi. Bu hafta sonu bir gazeteci kitabı okudum. Mesleğin yüz akı isimlerinden Serdar Akinan'ın kaleminden çıkmış Hayatımın Haberi. Belli bireylerin imtiyazına hep karşı çıkmış Akinan'ın yaşadıklarını okuyunca zaman zaman şaşkına döndüm. Örneğin yirmi altı Aralık iki bin dörtte Endonezya'da yüzyılın en büyük felaketi yaşandı. Depremde iki yüz otuz sekiz binden fazla insan hayatını kaybetti. altı Ocak iki bin beşte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan depremden zarar gören beş ülkeyi kapsayan bir ziyarete çıktı. SkyTürk Genel Yayın Yönetmeni sıfatıyla geziye davet edilen gazeteciler arasında Serdar Akinan da vardı. Tayyip Erdoğan, Endonezya, Tayland, Maldivler, Hindistan sonrası Abu Dhabi'de bir basın toplantısı düzenledi. Sözü Serdar Akinan'a bırakalım. O basın toplantısında ben ısrarla soru sormak istedim ancak bana söz verilmedi. Erdoğan toplantı sonrası kapıya yöneldi. Ben de diğer gazetecilerle ayağa kalktım ve kapıya yöneldim. O ise salonun çıkış kapısının ağzında durmuş birileriyle konuşuyordu. Tam önünden geçerken bana doğru hamle yaptı ve sol yanıma doğru yaklaştı. Serdar nasılsın dedi. Ben şaşkınlıkla iyiyim efendim sağ olun dedim. Öyle ya, Amerika'dan beri hiç konuşmamıştık. Az önce soru yöneltmeme izin vermemiş ve toplantı boyunca da kızgın bakışlarla beni kesmiş. Ben ise buna bir anlam verememiştim. Sağ kolunu boynuma doladı ve salonun dışına doğru bir adım attı. Ben de onunla ilerlemeye başladım. Uzaktan bize bakan o an için Erdoğan'ın eğilip kulağıma bir şeyler söylüyor olduğunu düşünebilirdi. Sol yanına döndü ve Beşir Atalay'a bakarak "Beşir hocam bak bu Serdar Akinan, Sky'ın başındaki" dedi. Beşir Atalay da onun sol yanına geldi ve ağır adımlarla ilerlemeye başladık. Korumalar bir çember yapmıştı etrafımızda. Bir anda koluyla boynumu çok sert bir şekilde sıkmaya başladı. Çok canım yandı o anda ancak sesimi çıkaramadım. "Lan oğlum, neden benim aileme küfrettiriyorsun?" dedi. Aşırı öfkeliydi. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan benim ailesine üstelik ekrandan küfrettirdiğimi söylüyor ve oracıkta boğacakmış gibi boynumu sıkıyordu. O geziden sonra bir gün Nuray Mert'le dertleşiyorduk. Nuray o zamanlar Yeni Şafak gazetesi çevresine yakındı. SkyTürk gerçekten de rahatsızlık yaratıyordu. Nuray bir akşam, "Serdar, ben Mustafa Karaalioğlu ile konuştum. Sen Akif Beki ile buluş. Bunlar senin kötü niyetli olduğunu düşünüyor olabilir. Kendi ağzınla anlat" dedi. Birkaç gün sonra Yeni Şafak gazetesi yayın yönetmeni Mustafa Karaalioğlu ve Başbakanın sözcüsü Akif Beki ile Cihangir'de Kupa adlı kafede buluştuk. Bir düşmanlığım olmadığını söyledim. Amacımın sadece gazetecilik yapmak olduğunu belirttim. Akif Beki, Serdar, beyefendi yaptığın agresif yayıncılıktan çok rahatsız, bu muhaliflik değil dedi. O gece sohbet ilerlerken medyanın rolünden yakındılar ve Mustafa Karaalioğlu Akif Beki'ye dönerek ben geçen gün Sayın Başbakan'a da söyledim. Medyanın hali ordudan daha önemli. Asıl medya ile uğraşmak gerek. Orduyu bir şekilde kontrol edersin, anlaşırsın ama medya öyle değil dedi. O konuşmadan sonra birkaç yıl içinde Star grubuna el konuldu. Sabah A T V satıldı, Kanal Türk el değiştirdi. Sonrasında Serdar Akinan için medyadan sürülmenin miladı oldu.